Arkadaşlar merhaba. Global düşünme yine soru adaylarından bir tanesi. Özellikle 3 tane haritamız var. Global düşünmede bütünlükçü düşünüyoruz. Olaylara bir bütün olarak bakıyoruz. Daha anlamlı, daha kalıcı öğreniyoruz. Hatta kullanıyoruz ya, globalleşen, küreselleşen dünya diyoruz ya, bütünlükçü düşünme. Bütünlükçü düşünmeyi neyle sağlıyoruz? Haritalarla. 3 tane haritamız var. Kavram haritası, bilgi haritası, zihin haritası arkadaşlar. Onlara ait görselleri altta çizmeye çalıştım. İlavelerini yapacağım arkadaşlar. Bilgi aktarmaya çalışacağım. Şunu söyleyeyim size. Ekrana iyi bakın. O yüzden gözükmüyorum. Birazdan ekranı maalesef kaplayacağım ama özellikle kavram haritasına dikkat diyorum ya, buradan 2020'de soru gelebilir. Çünkü çok yaygın şekilde kullanılıyor bunlar. Kavram haritası nedir? Kavram haritası özellikle en çok kullanıldığı strateji sunuş. En çok kullanıldığı yöntem anlatım. İki defa böyle soruldu. En çok kullanıldığı strateji sunuş, en çok kullanıldığı yöntem anlatım. Kavram haritası bir konuyu bütün olarak görmemizi sağlar. Kavram haritası mantığı tümden gelimdir. Ana kavram, ilaveli kavramlar aşağıda. Kavram haritası konuyu bütün olarak görmemizi sağlar. Bilgiyi depolama nedir? Bilgiyi organize şekilde öğrenmeyi sağlar. Etkili not almayı sağlar. Bunun yanında bir konuya ait bilgileri daha anlamlı şekilde öğrenmemizi sağlar. Kavram haritasında şurayı boş bırak, burayı boş bırak, ölçme değerlendirme amacıyla sorulur. Kavram öğretiminde kavram yanılgılarını tespit edip gidermeyi sağlar. Dersin giriş, gelişme, sonuç her aşamasında kullanılır. Her öğretim kademesinde okul öncesi dahil olmak üzere ta üniversiteye kadar. Okul öncesinde okuma yazma yok. Neyle yapılır? Görsellerle yapılır. Bilgileri görselleştirerek zihinde somutlaştırma sağlar. Somut öğrenmeler sağlar görsel olduğu için. Ve kavram haritasında sadece kavramlar vardır. Adı ne? Kavram haritası. Bir de arkadaşlar kavram haritası bakın eğitim formal informal şuraya çeşididir der. Ya da işte atıyorum plan, plansız. Buraya ne der? Planlı. Kelime ya da heceler vardır. Buraya ne der? Örgün eğitim. Atıyorum işte daha çok ne diyelim aşamalılık, hiyerarşik yapı. Burada ne var? Daha çok isteğe bağlı ya da yaş sınırlaması yok gibi ifadelerle belirtilir. Şimdi dersi bütün olarak görmemizi sağlar. Tümden gelim mantığıyla hazırlanır. Dersin her aşamasında kullanılır. Amaç sunuşun diğer adı anlamlı öğrenme ya, anlamlı öğrenmeyi sağlamaktır. Konuyu bütün olarak bize gösterir. Kavram haritasında sadece kavramlar var. Şimdi biri kavram haritası, diğeri bilgi haritası. Bilgi haritasında ne var? Bilgiler var arkadaşlar. Eğitim tanımını şuraya yazdık. Bireye kendi yaşantısı yoluyla istendik davranış kazandırma sürecidir.
Gel formal eğitim planlı programlı okullarda yapılan kısmıdır. İnformal eğitim gözlem, taklitle, sokaktan, arkadaştan edinilendir. Geldik örgün eğitim, işte öğrencilik hayatımız kademe kademe. Yaygın eğitim, halk eğitim, hizmet içi eğitim, çeşitli kurslar. Ne yaptı bize? Sadece kavramları vermedi, bize bir bilgiyi, bir konuyu özetledi. Bilgi haritası. Kavram haritası sadece kavramlar arası ilişkileri gösterirken bilgi haritası bir bilgiyi bize verir. Yani kavram haritasından daha geniştir. İçinde olgular, örnekler, açıklamalar yer alır. Bilgi haritalarında genellikle altta bir lejant, kodlama kısmı vardır. Mesela arkadaşlar bir tane ne aldık? Bir tane kumanda aldık ya da bir tane telefon aldık. Telefonun tuşları bize bu şekilde tanıtılıyorsa bu bu iştir, bunu yapar, şunu yapar. Bu da bir bilgi haritası olur. İnsanın ne diyelim, bir insan iskeleti, kemik yapısını öğretiyorsunuz. Bütün kemiklere oklarla ne olduğu yazılıyor. Oldu sana bilgi haritası. Özetle kavram haritasında sadece kavramlar yer alırken bilgi haritası kavram haritasının daha genişidir. Bir bilgiyi, bir metni özetlemeyi sağlar bize. İkisi de nedir? Nesneldir, nesneldir. Ama çok farklı bir taneye geldik. Zihin haritası arkadaşlar. Zihin haritasının özelliği özneldir. Senin zihnin, benim zihnim, onun zihni, hayal güçlerimiz farklı. Her birimizin hayalleri farklı olduğu için özneldir, kişiden kişiye değişir. Bakın nesnel, nesnel, öznel. Ve buraya baktığımız zaman sadece kavramlar, yazılar, kavramlar, örnekler, açıklamalar, yazılar. Burada neler var? Görseller de var. Nasıl? Ortaya ana kavram yazarız. Eğitim. Eğitimle hayal kuruyorum. Eğitimde ne var? Eğitimde arkadaşlar okul var. Okul demek ne demek? Başarı demek. Okul demek ne? Öğrenci demek. Okul demek öğretmen demek. İş demek. Hayal kuruyorum. Eğitimin sonunda eğitim denince valla stres var. Stres deyince aklıma sınav geldi. Sınavın sonunda bak burada da başarı gelebilir. Stresi yenmek için mücadele lazım. Ders yazdım. Böyle hayal kuruyorum. Eğitimin sonunda para var. Para var. Valla para var, huzur var. Para var. Şöyle kalp çiziyorum. Aşk var. Parayla ne yapacağız? Ya inşallah bir otomobil satın alırız. Otomobil diyorum. Parayla yo tatile gitmem lazım. Çok yoruldum. Ya da eğitimle ne var? Statü var. Yeni bir çevre, arkadaş, ortam, saygınlık. Böyle yazdım. Şimdi diyor ki ortaya ana kavramı yazarız. Ondan sonra öğrenci hayal eder. Hayal etti eğitime ait.
Okul dedi. Okulla başarı, öğrenci, öğretmen ilişkilendirdik. Stres dedi, onunla ilişkilendirdik. Statü dedi, onunla ilişkilendirdik. Para dedi, parayla yapacaklarını ne yaptık arkadaşlar? Ortaya koyduk. Bu şekilde rengarenktir. Bak rengarenktir. Zihin haritası özneldir ve rengarenktir. Zihin haritasında ortada ana kavram, etrafında hayal gücüyle yazıp çizdiğimiz kavramlar yer alır. Bilgiyi saklamaya, depolamaya en uygun öğretim tekniklerinin başında gelir. Ve bunu Tony Buzan ortaya atmıştır. Şöyle bir düşüncesi vardır. Bakın ben yapamıyorum, alanım dar. Diyor ki eğer zihin haritası oluşturacaksanız öğrenciye boş bir kağıt ve rengarenk kalemler verin. Yazsın, çizsin, boyasın. Birer cümle söyleyeceksem 3 tane global düşünme, 3 tane haritamız var. Bunlardan en farklı olanı zihin haritası. Niçin? Zihin haritası özneldir, rengarenktir, kişiden kişiye değişir. Ortada ana kavram, hayal ettiğimizi etrafına yazar, çizer, boyarız. Kavram ve bilgi haritasında sadece kavram var, daha açıklayıcı bilgiler var. İkisi de nesneldir. Kavram haritasında sadece kavramlar arası ilişkileri gösterir. Geniş açıklamalar, olgular falan yoktur. Ama bilgi haritasında açıklamalar, örnekler, olgular, daha geniş bir metni, bilgiyi özetlemeyi sağlar bize. Global düşünme muhtemelen sorudur. Bu üç görsele iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sıradaki gelsin.